Masterbassing. Gördüğünüz icat kendime ait olmaktan birlikte isminden de görüldüğü gibi masterbassing. Üniversite gençliğinin, amcık bulamayan üniversite gençliğinin kendini tatmin etmesi için e, icat etmiş olduğum bu alet tamamen köpükten yapılmış olup üstünde gördüğünüz gibi bir çöp kadın ve içinde size uygun özelliklerde üretilmekte bulunan genişlikte içi özel bal mumuyla kaplanmış mastürbasyon aleti. Gördüğünüz gibi şuradan sıvı sabun bırakabilir, e, özelliğinize göre, isteğinize göre ve şuradan da spermlerin çıkış yeri bulunmaktadır. Masterbassing tamamen kendime ait olmakla birlikte patentini almış olduğum bu alet posta kodundan bana ulaşıp size uygun ücrette makul fiyata bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi alet gayet ideal ve kullanıma uygundur. Masterbassing her üniversite gençliğine ait olan bir alet. Üstünde bulunan çöp kadın da size mastürbasyonunuza yardımcı olacağına inanıyorum. Mutlu kullanımlar. İyi günler.